Esenkent Gazi Turgut Aslan Polis Merkezi Amiri Başkomiser Enes Tüzer. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk Başkomiserim, nasılsın? Hayırlı nöbetler. Merhaba arkadaşlar. Hayırlı nöbetler. Allah şükür yarabbim. Sizin mağduriyetlerinizi, sıkıntılarınızı biliyoruz. Bu mağduriyetler içerisinde en büyüğü mekan, karakolların yapılması, ilçe emniyet müdürlüğü, destek birimleri olduğunu biliyoruz, farkındayız. Size bu yüzden çok fazla iş yükü olduğunu da biliyoruz. Yani normalin 4-5 katı, bazı yerlerde 6-7 katı olduğunu da biliyoruz. İnşallah bunu hafifletmek için İçişleri Bakanımızın ilçemize talimatları, karakol sayılarını arttırmamız, birim sayılarını arttırmamız. Sayın Valimiz de süreci takip ediyorlar. İnşallah ilçe kaymakamımız, ilçe emniyet müdürümüzün gösterdiği yerlerde de biz yeni tesislerimizi yapacağız. Yeni emniyet karakollarımızı, yeni birimlerimizi, inşallah yeni ilçe emniyet müdürlüğümüzü yaparak Esenyurt'taki güvenlik altyapısını el birliğiyle yukarıya çıkartacağız. Mağduriyetinizin veya sıkıntılarınızın farkındayız. Gönül ister ki bu gibi karakollarımızın sayısı artsın. İnşallah bir sene içerisinde sayısını el birliğiyle arttıracağız. İnşallah bundan sonra daha güzel şartlarda sizlerin, meslektaşlarınızın hizmet etmesini sağlayacağız. Ben belediyemize, bize verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ediyoruz. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Ailelerinizle mutlu bir yaşam diliyoruz. Tekrar süreçteki destekler için Özay Müdürüme ve Emniyet Teşkilatı'na teşekkür ediyoruz.